elli metre koşmuştum kaleye kadar. Bir de gol attıktan sonra elli metrede tribüne koştum. Ben sanıyorum beni maçı çek, maçta çekiyorlar, kız arkadaşım izliyor. <laughs> Koştum direkt şeye, tribüne dedim başkan çekiyor musun? Yok dedi, ben ne çekeceğim. <laughs> Ondan sonra biri diyor asker. <laughs> Girdim, bir baktım ben hayatımda böyle bir aile havası başka hiçbir takımda görmedim yani. Zaten beni bu takıma çeken en büyük şey de buydu. E, yönetiminden tut takım arkadaşlarıma kadar hepsi sanki yıllarca berabermişiz gibi davranışları olsun, şeyi olsun. Komolli mesela oturduk pastanesinde çay içtik, sohbet ettik. Başkan öyle olsun. Akşam gecelere, sabahlara kadar sohbet ettik.
Komoli sağ olsun diyor ya, oturduk kalktık, ondan sonra hesap çıkarttı. Bizim bizim maç başlarından <laughs> ne, ne ya?
<laughs> Değil mi? <laughs>
Onu söylüyor.
Komolli'nin oraya gittik çay içmeye, bir baktım. Ondan sonra bizim maç başılardan düşmüş, ben anlamadım.
İçtik. Bizim içtik, hafta sonu maç başı hesap verdi.
Hazırlık maçları falan oynadık. Ondan sonra takım yavaş yavaş oturmaya başladı. Lig başladı. Baktık ilk maçtan bir beş altı tane yolladık. Güzel gidiyoruz. İkinci maçta bir e, iki bir yenilmiştik. Orada o maçta bir golüm var ama benim zaten bassızlığım, hangi maçta gol attıysam o maçta ya berabere kaldık ya yenildik. <laughs> Ben anlamadım. Gollerim hep güme gitti. Yenidoğan maçı e, başladık maça çat iki sıfır, sonra üç bir öndeyiz. Bir baktık maç ondan sonra oldu dört üç. Ferdi abi unutmam o gol. Adam yani son dakika kafayı bir koydu, ondan sonra diyor. <laughs> Yani Ferdi abi ilk defa öyle gördüm. <laughs> Yenidoğan son dakika golü Ferdi abinin, adamın Beşiktaş'a falan golü var.
Ve Özgür. Ondan da uzun bir pas. İbrahim Toraman kafayı vurdu. Yerden gol! Ferdi. Top ağlarda, topu ağlara gönderen Ferdi. İnegöl'de İnegölspor bir, Beşiktaş sıfır. İnegölspor bir sıfır öne geçiyor.
Yani Süper Lig'de şey, profesyonel anlamda bir dünya maçı var. Ben adamı ilk defa böyle sevinirken <laughs> gördüm. O golden sonra yaptığı hareketi burada göstermek istemiyorum ama herkes anladı. <laughs> Maçtan önce başkanla konuşuyoruz. Başkan bana geldi dedi ki işte dedi, Ahmet dedim hani şeye çekeceğim, canlıya çekeceğim maçı. Facebook'tan mıydı? Instagram'dan. Ben de hani o zaman şey dedim, kız arkadaşıma söyledim. Bak dedim hani gir maçı izle beni, hani bu golüm var dedim bu akşam. Ondan sonra ben maçı çekiyor sanıyorum, bir baktım biz iki sıfır geriye düştük. Başkan da şeyi e, kamerayı kapatmış hani. Maçı çekmemeye başlamış. Tabii benim bundan haberim yok. Ben de seviniyorum hani çekiyor da bari iyi oynamaya çalışıyorum böyle gol falan. İlk yarı bitecek. Önlü arkalı oynuyoruz Bahtiyar'la.
Biz ne penaltı golü?
<laughs> Bahtiyar kardeşimle.
Bir çıktı o bir çarptı.
Bahtiyar yani harbiden golünün hakkını vereyim. Çekti bir tane koydu çatala. elli metreden bir vurdu baba baba.
Ya sıkma o kadar.
Koydu çatala. <laughs> Ondan sonra bir de diyor asker. <laughs> Ne alaka? Çat iki bir devreye girdik. İşte devre arasında bir konuşma gerçekleşti. İşte biz alacağız bu maçı diye. Bir ışımla çıktık sahaya. İkinci yarı başladı. Biz bastırıyoruz, bayağı oynuyoruz. Ondan sonra Ferdi abi bir çekti. Klasik hareketlerinden yatırdı adamı. Bir penaltı aldı. Furkan abi, Şamba işte penaltıyı kullandı. Çat iki iki. Ondan sonra tam şeyde iki iki oldu maç. Ondan sonra biz penaltı oldu bizim. Bir pozisyon oldu, yandan top geldi. <laughs> Adam kafayı bir vurdu. Baktım Burak abi kaleci gibi <laughs> çat topu aldı. Sonra hem kırmızı kart hem penaltı. Ya gitti herhalde maç. Penaltıyı atarken de onların bir on numarası vardı. Hiç de sevmiyorum. Ben adama dedim, işte kalede Sezai vardı. Dedim ki kaçıracaksın bak dedim. Bana döndü böyle güldü. <laughs> Böyle. Ondan sonra bir kullandı, bizim Sezai kurtardı. Dedim maç dönüyor. Neyse maç başladı tekrardan. Biz bastırıyoruz işte. Bir pozisyon Ferdi abi girdi sıfıra kadar. Bir çevirdi bana. Ben vurdum, gol oldu. elli metre koşmuştum kaleye kadar. Bir de gol attıktan sonra elli metrede tribüne koştum. Ben sanıyorum beni maçı çek, maçta çekiyorlar, kız arkadaşım izliyor. <laughs> Koştum direkt şeye, tribüne dedim başkan çekiyor musun? Yok dedim, ben ne çekeceğim. <laughs> Ya dedim abi Allah aşkına yani. Bir dedim artistlik yapacağız, onu da yaptırmıyorsun. <laughs> Ondan sonra üç iki öne geçtik. on şey girdi. Feyyaz abi. Feyyaz abinin zaten oyuna girmesiyle oyundan çıkması bir oldu. Adam oyuna girdi, çat kırmızıyı gördü, çıktı. dokuz kişi kaldık. dokuz kişi saat kaç? yetmişinci dakikadan sonra falan bir dokuz kişi, yetmişten seksenden sonra bir dokuz kişi oynadık. Yani ben hayatımda bizim takımın bu kadar koştuğu, bu kadar mücadele ettiği ve bu kadar güzel oynadığımız bir maç hatırlamıyorum. Yani ilk yarıdan sonra, Bahtiyar'ın golünden sonra takım bir toparlandı. Ondan sonra bir hakem talihsizliğine uğradık. İşte artı dokuz mu, artı, artı on mu ne verdi? Ama artı yirmide maç bitti. Ben anlamadım. Yani artı onlar gol atana kadardı maç. Onlar golü attı. Maç bitti. Ondan sonra ama biz yine de e, bu ligin en büyüğü kim olduğunu göstermiş olduk. Her yerde de adımızdan bastıra bastıra söz ettirdik. Ondan sonra e, ama bir laf vardır. İşte hakemi de yeneceksin, onları da yeneceksin. Biz onları yendik ama hakemi yenemedik o maç. Olsun. Önümüzdeki sezonlarda gerekirse çatır çatır hakemi de yeneceğiz, rakiplerimizi de yeneceğiz. Arkadaşlar tüm bunları yaparken Anadolu Spor <laughs> S F F K'ya <laughs> destek olabilirsiniz. Ozan Tufan. Ee, kanalımıza destek ne diyecek?
Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. En büyük Anadolu S P F K.